Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu delgeç, şekilli delgeçlere ve çarpma işlemi oyununa bakacağız. Şimdi ilk bunları aldığımız için bunlardan bakalım. Bunda Almanya'da birkaç tane var. Daha küçükleri var. Türkiye'de şunlardan vardı. Babaannem bunu Umre'den mi sipariş etti? Bilmiyorum ki. Şimdi bugün hepsini deneyeceğiz. İlk önce kağıdımızı aldık. Arkadaşlar şu altında açma yeri var. Şöyle şöyle yapmaya çalışmayın. Ayı böyle bastırıyorsunuz. Açılıyor. Sonra tam şuraya şöyle şuraya koyuyorsunuz kağıdı. Sonra tam buraya şu şekilde bastırıyorsunuz. Ve bu şekil çıkıyor. Ve üstelik ihtiyacınız varsa o şekle böyle öyle şekli de çıkıyor. Küçücük. Şimdi öbürlerine bakalım. Köpek var. Ama köpek mi emin olamadım. Ben köpek diyorum. Her zamanki gibi açıyoruz buradan. Şimdi ayarlamış soru arkadaşlar. Şöyle bir şekli çıktı küçücük. Kağıtta da böyle görülüyor. Şimdi arkadaşlar bu balık mı sizce yoksa köpek balığı mı? Bence köpek balığı. Şurayı kapatmayı unutmuşum. Şurayı kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Orası şey çünkü koruması. Bir şey kaçmasın diye. Sonra şimdi açtık gene. Buraya basıyoruz. Bastım. Tabii arkadaşlar koltuk olduğu için çok iyi basamayabilirim. Aa bak mesela çok iyi basamadım bu sefer. Neyse şöyle çıkartırım ben. Arkadaşlar şu düzgün olmadı, bunu yapabildim. Yani şimdi arkadaşlar hepinizin merak ettiği kutu oyununa geldik. Arkadaşlar ikinci sınıfta çarpma işlemine hazırlanmak istiyorsanız ve arkadaşlarınızla geziye geçmek istiyorsanız bu oyun, bu kutu oyununu almanızı öneririm. Şimdi bu bunu BİM'den aldık.
Bunları istediğiniz gibi yerleştiriyorsunuz, fark etmez. Çünkü ben denedim bunu. Şimdi burada çarpma işlemi soruyor. Şöyle göstereyim size şuraya dayayarak. Şimdi iki çarpı iki dört ya. Bunu buradan çekiyorsunuz. Geliyor. Kartı alıyorsunuz. Şunu tekrar takayım arkadaşlar. Çünkü bir şey örnek göstereceğim. Size çıkın. Bunları çıkar. İşte şimdi mesela ama altıyı çektiniz. Yanlış yaptınız soruyor. Çıkmıyor. Arkadaşlar e, denemelerimiz bu kadardı. E, videoyu beğendiyseniz alttan abone olmayı ve alttaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.